Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı kısa zaman içinde neler bekliyor olacak? Sizin niyetinize kapattım. Şimdi sizlerin niyetine fincanımı açmak istiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdiden destek olan, yorum atan, abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Instagram hesabını hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Her şey gönlünüzce, her şey istediğinizce olsun arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden hemen niyetimize fincanımızı açıyoruz. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi oldukça yoğun bir fincan var. Şöyle göstereyim, sizler de görün. Bir kadınla, özellikle 40 yaş üstü olan bir kadınla alakalı bu aralar çok fazla şeyler düşünmeye başlamışsınız. Yani onun sizi işte rahatsız eden sağlığı mıdır, sizi üzüntüye sokan sağlığı mıdır, huzursuzlukları mıdır, eşiyle alakalı problemleri midir bilemiyorum. Onu son günlerde özellikle 2 aydan beri aşırı şekilde mutsuz görüyorsunuz. Ve bunun altında bazı sebepler ararken hiç bilmediğiniz, öğrenmediğiniz şeyleri de öğrenmeye başlamışsınız arkadaşlarım. Ve bu kadın gerçekten iyi görünmeye çalışsa da şu anda mutsuz gibi görünüyor. Siz de elinizden geldiğince onu mutlu etmeye çalıştıkça evet günlük mutlu oluyor ama ondan sonra evine döndüğü zaman tekrar aynı şekilde oluyor. Yani bunun ana sebebini aslında öğrenmek çok istiyorsunuz. Ve gerçekten de bu kişinin mutlu olması adına her şeyi yaparsınız. Çünkü çok sevdiğiniz ve çok kıymet verdiğiniz birisi. Eminim ki bugünler böyle gidecek. Siz ona maddi manevi olarak destek olacaksınız. Onu mutlu etmeye çalışacaksınız. Çünkü mutsuzluğunun sebebi bir erkek. Oğludur ya da eşidir bilemem. Ama bir erkek arkadaşlar. Burası da bir o kadar net çıkmış. Şimdi tek vücutta buluşan iki kişi. Yani iki kafa, tek vücut, aynı düşüncelere sahipler. Birbirleri arasında hiçbir problem, sorun yok. Fakat ayrıldıktan sonra, yani telefonla iletişime geçtikten sonra telefonda bambaşka şeyler oluyor. Yani şöyle söylemek istiyorum arkadaşlarım.
Yan yanayken çok iyi anlaşan ama telefonla iletişim yoluna girdiklerinde hiç iyi anlaşamayan, iletişim kopukluğu yaşayan ve birbirlerini bol bol yanlış anlayan bir çift var. Yani siz Anya derken o Konya diyor. Siz yukarı derken o aşağı diyor. Yani tam tersi. Demek ki sizin iletişimde bir probleminiz var. O zaman ne yapacaksınız? Az ve öz görüşeceksiniz telefonda. Yüz yüze görüşmeye gayret göstereceksiniz. Yoksa her iki tarafta birbirini o kadar çok yanlış anlamaya müsait ki bugünlerde. Yani nereden bakarsan bakayım A deseniz yanlış anlayacak. B deseniz yine yanlış anlayacak. O yüzden alfabeyi sonuna kadar tekrarlamanın da bir anlamı yok diye düşünüyorum. Ama görüşmeleriniz bir o kadar güzelken telefonla konuşmalarınız bir o kadar kötü geçiyor arkadaşlar. Bu durumu düzeltmenin yolu bu. Yani sevginize baktığımda her iki taraf da birbirini seviyor. Ama demek ki bu bazen kıskançlık olabiliyor. Aşırı bir kıskançlık var zaten her iki tarafta da. Ama bir taraf çok belli ederken bir taraf hiç belli etmiyor açıkçası. İnşallah ki bu küçük problemde aranızda çözersiniz. Ş harfi. Şırnak'ın Ş'si. Şırnak'tan izleyen arkadaşlarıma da selam olsun buradan. Şırnak'ın Ş'si. Burada adında ya da soyadında Ş harfi olan arkadaşlarım. Her şeyi geride çoktan bırakmışsınız. Evet, geride bıraktığınız günden beri belki yalnızsınız ama kafanız bir o kadar da dolu değil. Neden? Etrafınızdaki insanları azaltmışsınız. Şu anda tamamen ya yeni bir iş açacaksınız, ya yeni bir işe ortak olacaksınız ya da iş yerinizden ayrılıp başka bir işe giriş yapacaksınız. Yani aslında tamamen işle alakalı yeni bir başlangıcı gösteriyor. Ve bu da sizler için bence daha hoş ve güzel olacak gibi duruyor. Çünkü neden? Çok o sırtınızdaki yükleri atmışsınız. Yani size yük veren şeyleri atmışsınız ve o yük vermeler bittikten sonra da sizin için bence daha hoş, daha hayırlı kapılar açılmaya başlamış. Şu anda aklınızda olan şey iş. Bu işi de hallettikten sonra tamam artık diyeceksiniz. Yani kendiniz için aslında yaşamaya şimdi başladınız diyebilirim. Şöyle birisi ellerinden sanki böyle bir kadını tutmuş, sanki böyle boşluğa bırakıyormuş gibi. Yani benim seninle işim bitti. Daha da seninle işim olmaz. Ben seni buradan aldım ama ben seni bu tarafa bırakıyorum. Yani aslında söylemesi bile kötü değil mi? Ve bu kadın bu kişiye her şeyini bağlamış. Çok fazla ümit etmiş, çok fazla umut vermiş karşı taraf. Ve bir günde bütün hayalleri suya düşmüş bu kadının. Ve resmen sudan çıkmış balık gibi bu erkek bunu böyle tutmuş ellerinden, ben seni buradan aldım ama buraya bırakıyorum deyip bir boşluğa bırakıyor. O boşlukta nereye giderse gitsin. Duyduğu zaman tekrar üzülecektir bu erkek. Çünkü kendi sorumluluğunda. Kendisi yapıyor ve bu kadın düşse de kalksa da bütün sorumluluk o kişiye ait. Bakalım bu vicdan azabından nasıl kurtulacak? Kafasını yastığa koyduğu zaman bakalım nasıl?
Kendine gelecek. Bunların hepsini inşallah iyi bir şekilde düşünür diye düşünüyorum arkadaşlar. Birden fazla haberiniz var. Vallahi bu haberler hep şu anda sizin ilgilendiğiniz konularla alakalı. Hiç şey değil yani arkadaşlar. Hani hiç aklınızda olmayan konularla alakalı değil. Tamamen ilgilendiğiniz konularla alakalı bir sürü görüşmeniz var. Bu görüşmelerinin arasında tabii ki aklınıza takılanlar da olacak. Kendinizi aydınlatmaya çalışacaksınız. Ama sürekli iletişimde olduğunuz, telefonla görüştüğünüz, özellikle merak ettiğiniz konularla alakalı sizi aydınlatan bir insanlar var. Şimdi bu insanlar sizin hayatınızda hep var olacaklar. Çünkü atsan atılmaz, satsan satılmaz. Hep bir köşesinde olacak. İnşallah hayatınıza hep güzel insanlar dokunur arkadaşlarım. Şimdi böyle sıra sıra insanlar yukarıya doğru çıkmaya başlamışlar. Bu insanların tek bir amacı var: huzur ve mutluluk. Yani kimseye dokunmadan, kimseye bulaşmadan, kimse onlara dokunmadan, bulaşmadan hayatlarına devam edebilmek. Fakat o kadar rüzgarlı bir yerde kalmışsınız ki sanki. Yani böyle evden dışarıya adım atmaya korkar hale gelmişsiniz. Bu yaşadığınız tabii ki köydür, kasabadır ya da ilçedir, ildir bilemem. Ama yaşadığınız yerde şu anda böyle ayağınızı dışarıya doğru attığınızda hep böyle korkar hale gelmişsiniz. Ya da etrafın aşırı şekilde baskısı var üzerinizde. Yani bu da olabilir. Tabii ki siz bunları dağıtmaya çalışırken, bunlardan kurtulmaya çalışırken hiçbir şey olmamış gibi her şeyin göbeğine sizi bırakmaları da çok ilginçtir ki. Zaten negatif olayları üstünüze çekmenizde ustasınız. Gerçekten yani bütün negatif enerjileri çekiyorsunuz. Öyle ya da böyle. Bir sebepten dolayı bir ya da birileri size dokunuyor. Önemli olan size neden bulaşıyorlar. Önemli olan bu. Demek ki onların istediği kıvamda bir insan değilsiniz. Sizi o kıvama getirmeye çalışıyorlar. Bence doğru yoldasınız. Çünkü her insanın istediği şekle giremeyiz, değil mi? Yani biz oyun hamuru değiliz ki. Onların istediği şekle girelim. Burada zaten onların kafalarında nasıl düşünceler olduğunu 3 aşağı 5 yukarı anlamış olmalısınız arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize neler söyleyecek. Yani şu lökü atmak istiyorum ama bakın ne kadar yavaş ilerliyor. Ne kadar yavaş ilerleyen bir Sıkıntı var. Var var. Yani sizde var bu sıkıntı. Sanki bir elmanın bir yarısı benim, bir yarısı karşımdaki kişi dediğiniz kişi aslında o elmanın çürük olan tarafıymış. Yani siz onu bir elmayı ikinizi bir bütün olarak düşünürken o çürük çıkmış arkadaşlar. Çürük çıkmaktan kastım. Yani size evleneceğim dedi, evlenmedi. Ailemle tanıştıracağım dedi, tanıştırmadı. Ya da işte ben şu işi bekliyorum, ondan sonra her şey daha güzel olacak dedi, yapmadı. Yani verdiği sözleri ne taraftan bakarsam bakayım tutmayan birisi var. Yani bu da onun çürük çıktığını gösteriyor aslında. Çünkü kadın olsun erkek olsun verilen sözler yerine getirilmeli. Eğer yerine getirilmeyecekse de o sözler verilmemeli. 2 2 daha 4. Bunu hepimizin anlamış olması lazım. Ama gerçekten de karşınızdaki kişinin yalanı dolanı var. Bunu siz de şahit olmuşsunuzdur, kanıtlamışsınızdır, ispatlamışsınızdır. Yani siz ben yalan derim, siz korktu söylemedi dersiniz. Tabii ki o düşünceye göre değişir. Ama siz işte dediğim gibi bu elmayı bir bütün olarak düşünürken ikinizi bir taraf siz sağlam çıkmışsınız. O taraf daha hızlı bir şekilde çürümeye başlamış. Çürüyen yerden onu kurtarmanızın hiçbir anlamı yok. Çürüyen yerden hepsi çürüyecek zaten. O yüzden bırakın çürüyen istediği yerde çürüsün. Siz sağlam bir şekilde hayatınıza devam edin arkadaşlarım. Bakın iki tane yolculuğunuz var. Nisan'ın ikinci haftası itibariyle iki tane yolculuk. Bu iki yolculuk sizin nefes almanıza, sizin kendinize getirecek yolculuk arkadaşlar. Çünkü sevdiğiniz kişilerle bunu yapacaksınız. Bu da sizin için güzel bir tatil olacak diye düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.